Hepinize merhabalar. Biliyorsunuz son zamanlarda kripto para piyasası oldukça popüler ve bana acaba hisse tarama videosunda olduğu gibi coin'de, yani kripto paraları da tarayıp filtreleyebiliyor muyuz diye sorular geliyor. Bu videoda sizlere Matriks üzerinden nasıl kripto para tarandığını göstermeye çalışacağım. Nasıl filtrelendiğini. Bunu Binance, BTC Türk ve BitMEX üzerinde yapabiliyoruz. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan hatırlatmakta fayda var. Sizlerle paylaştığım tüm bu formülleri Kıvanç Yedek hesabımda bulabilirsiniz. Formül paylaşımlarımı burada biriktirmeye çalışıyorum. Bunun dışında Google Drive linki var burada. Google Drive linkinde birçok indikatörü, formülünü ve hatta alsat formüllerini de hazır matriks formüllerini de paylaşıyorum. Buradan ulaşabilirsiniz. Bunların da kısaca hemen örneklendirmesini yapmaya çalışacağım bugün. Ve aynı zamanda Algoritma Dünyası kanalımda, YouTube kanalımda Algoritma Dünyası programlarının videolarının açıklamalar bölümünde o programa ait paylaştığımız stratejilerin, robotların, indikatörlerin ve tarama formüllerinin, tarama dosyalarının listesi var. Onları da oradan ulaşabilirsiniz kolaylıkla. Şimdi Matriks ekranlarındayız. Tabii hisse senedine yönelik bir ekranla karşı karşıyayız şu anda. Biz bu ekranı öncelikle kripto tarafına nasıl çevirebiliriz? Kolay bir yolu var. Hemen göstereyim ben de size. Burada hazır pencereler vardır Matriks butonuna tıkladığınızda. Buradaki fiyat pencerelerinde birçok bakın hazır pencereler siz de oluşturabilirsiniz. Hazır pencerelerden burada kripto parayı bulmamız gerekiyor. Cryptocurrencies, kripto paralar. BTC Türk, Binance ve BitMEX diye ayırabilirsiniz veya tümünü açabilir ve burada önümüze koyabiliriz. Bakın. Buradaki satır aralıklarını sıralayabilir, isme göre veya performansa, günlük farklarına göre bile sıralayabilirsiniz. Yüzdesine göre bile dizebilirsiniz. Birçok farklı şey yapabilirsiniz. Bunları silebilirsiniz. Kendinize ait farklı boş bir pencerede sadece istediğiniz coinlerin fiyatını bu şekilde görebilirsiniz. Aşağıya doğru burada Binance, BitMEX ve BTC Türk canlı verilerinin burada işte günlük fark, düşük, yüksek, bu yılki fark hepsini görebiliyorsunuz. Şimdi hemen tarama kısmına geçelim. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Burada Explorer bölümü vardır. Burada bakın A harfi gibi bir harf var en sonda. Buradan ama herhangi bir grafik açtığınızda, mesela şu an Bitcoin grafiğindeyiz. Bitcoin grafiğini açtığımda Kahin menüsünden burada bakın Explorer bölümüne girdiğinizde Matriks hisse tarama bölümünde detaylı anlatımları var. Dileyen oraya da bakabilir.
Burada size yeni birçok formül gelecek. Biz şimdi yeni formülü nasıl oluşturacağız? Mesela diyorum ya, bütün paylaştığım indikatörlere, alsat formüllerine göre filtreleme, tarama kriptoda nasıl yapacağız? Önce hazırlardan bir tane gösterelim. Sonra biz bir tane oluşturalım dilerseniz sizlerle birlikte. Mesela burada herhangi bir tane bakalım. OTT'ye göre al verenler var. Temel analiz, üçgen. Evet, mesela hazır bir tane burada ne var? İşte düşeni kıranlar taraması var. Çalıştır dediğimde burada öncelikle boş bir tane geldiğini düşünelim. Tümünü siliyorum. En baştan göstereceğim. Mesela 4 saatlik periyodu seçiyorum. Siz bunu aynı anda birden fazla periyotta seçebilirsiniz. Onu da gösterelim şimdi. Sembol grubu ekle diyorum. Sembol grubu ekle dediğimde burada bakın bir ok çıkıyor. O oka tıkladığımda en altta kripto para bölümü var. Burada tüm liste var. Siz bu listeden sadece istediklerinizi eleyebilir, sadece istediklerinizi tarayabilirsiniz. Sonra bunu kaydettiğinizde yeni oluşturacağınızı göstereyim ben şimdi tekrardan. Evet, bakın burada liste geldi. Ben bu listeyi sağ tarafa aktarıyorum. Çift iki tane ikili okla, play tuşuyla OK dediğimde burada 240 dakikalık tüm ne yapıyor? Buradaki listedeki kripto paraların hepsini taramaya dahil ediyor 240 dakikalıkta. Aynı anda günlükte de taramasını istesem ne olacak peki? Ben burada 240'ı istemiyorsam, günlükleri istiyorsam tüm periyotları değiştir diyebilirim. Ama ben aynı anda hem 240 dakikalığı hem de günlükleri taramasını istiyorsam o zaman günü seçtikten sonra tekrar sembol grubu ekle diyorum. Yine baştan kripto paraları aynen ne yapıyorum? Tekrar ekliyorum. Böylece evet, bakın tekrar bu tuşa bastık, ekledim. Ben 240'ları tarayacağım. Aynı anda da günleri de tarayacağım. Yani isterseniz burada saatlikleri, 5 dakikalıkları aynı anda birçok şeyi tarayabilirsiniz. Farklı zamanlarda da taranabilir ama aynı anda da taradığınızda birden fazla yerde al verenler diyelim, yani filtrelenenler renkleri kırmızı çıkar mesela. Bakalım hiç kırmızı çıkacak mı? Beraber deniyoruz. Çalıştırıyorum. Önce Matriks bu verileri güncelliyor. Çünkü grafik verilerini tamamlıyor diyelim. Verilerin uyum sağlamasını istiyor bizim için. Ve bize uyan şekilde ne yapacak bakalım. Sonra da taramaya geçecek. Şu an grafikleri tamamlıyor çünkü Matriks sürekli açık olması lazım eğer grafiklerinizin tam olmasını istiyorsunuz. Grafikleri tamamla bölümünü de hisse tarama videosunda daha detaylı anlatıyorum. Burada kendi tarayabildiği için, kendi tamamlayabildiği için böyle bir olaya geçmedim doğrusu.
Evet, şu anda da tarama bölümüne geçti. Artık bu coinleri hem 240 dakikalıkta hem de günlük periyotta aynı anda diyorum ya, saatlikte de taratabilirsiniz. Bunu ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Hiç renkli çıkmadı. Demek ki aynı anda hem günlükte hem de 240'lıkta bu taramaya, bu filtrelemeye göre ne yapan coin yok, kıran coin yok. Ben şu anda mesela dolar bazlı ne olabilir? Burada şöyle sembolleri biraz daha açarsak ne verisi olduğunu da anlayabiliyoruz. Sanırım bu BTC Türk verisi. Bu BitMEX verisi. Binance'lerin sonunda da 1000 var. BTC Türklerin sonunda sanırım herhangi bir açıklama yok. Evet. Burada bakın gördüğünüz gibi birçok coin var. Herhangi bir tanesini beraber deneyelim. Dolar bazlı Atom Binance'te de kırmış sanırım, BitMEX'te de kırmış. Bakın düşeni kırdı gözüyle bakıyor. Böyle aslında bu algoritmanın neye göre buna karar verdiğini söylüyor. Bunu algoritma dünyası trend kırılımları bölümünde biraz daha detaylı anlatmıştım. Ben bu çizgiyi nasıl çıkardım onu da öncelikle söyleyeyim. Bununla birlikte videonun altında bu taramayı, düşeni kıranlar taramasını ve bu indikatörü, yani ne yapacağım? İkisinin de linkini paylaşacağım. Onu da indikatör olarak yükleyebilirsiniz Matrix'e, şu mavi çizgiyi diyelim. Ve Explorer taramasını da direkt kendiniz alabilir. İçinde coinler hazır bir şekilde bu videonun açıklamalar bölümünde bulacaksınız. DUS şeklinde düşeni kıranların kısaltılmışı gibi düşen trend olarak yaptım. Ben taramayı 200 bara göre yaptım. O yüzden burada geriye bakılacak bar sayısında 200 seçtim. Bunu 100 olarak değiştirebilirsiniz de. Bu algoritmanın neye göre taradığını sistemi gösterir. Bu şekilde açılması için de bu açıkken grafiğinizde iki tane var şu anda. Bir tanesini silelim. Açıkken grafiğinizde tek yapmanız gereken varsayılan olarak kaydet demek. Varsayılan olarak kaydederseniz artık tüm grafikleriniz bu mavi çizgiyle açılır. Bunu silmek istiyorsanız da indikatörü silip tekrar varsayılan olarak kaydederseniz bir daha mavi çizgiyle açılmaz. Ben şu an göstermek için sıradan böyle birkaç tane yapalım. Ethereum diyor mesela BTC bazında. Bakın son barda ne yapıyor? Günlük barda bu düşeni kırmış. Açtığımda hemen çıkıyor işte. Ve birkaç tane bakalım. İşte bakın algoritmanın neye göre çizdiğini görebiliyorsunuz. Sizin için anlamlı olmayabilir çünkü otomatik çiziyor algoritma bunu. Chills'e bakalım. Evet, bakın algoritma buna göre çizmiş, son barda yukarı kırmış. Böyle bir tarama sistemi var. Bunu dediğim gibi formülünü ve açıklamasını, daha doğrusu Max dosyasını, tarama dosyasını videonun altında paylaşacağım. Şimdi farklı şekilde nasıl taramalar yaparız onu da göstermek istiyorum. Bunun için tekrar az önce sizlerle paylaştığım yere gideceğiz. İlk önce nereden başlayacağız? İlk önce mesela Buradaki Google Drive linkine tıklayacağız. Google Drive'a geldiğimizde indikatörler Matrix diye bir bölüm var. Bir de Explorer tarama Max dosyaları var. Explorer tarama Max dosyalarında birçok farklı taramayı bulabilirsiniz. Mesela bunların arasında Golden Cross da var. Bunların formüllerini, istatistiklerini, hatta Golden Cross yapmadan az önce yapanları bile bulabiliriz. Mesela bunu hemen indirelim. Evet, indirdim. Sonrasında ne yapıyoruz? Matrix'i açıyoruz. Matrix'i açtıktan sonra Explorer yani tarama bölümünü. Burada ne yapacağız? Sistem al diyeceğiz. Çünkü biz bilgisayarımıza kaydettik az önce o indir butonuyla. Bilgisayarımızda indirilen bölümden bunu tıkladığımızda bakın karşımıza ne çıkıyor? Golden Cross'un formülleriyle, bakın burada erken uyarının formülleriyle hazır hali geliyor. Bu Max dosyası yükleme biçimi. Benim paylaştığım Max dosyalarını birçok Golden Cross, birçok Max dosyası var. Onları bu şekilde indirebilirsiniz. Burada listede şimdi Golden Cross erken uyarı diye çıktı gördüğünüz gibi. Çalıştır dediğimizde ne olacak? Tümünü siliyorum öncelikle. İçinde ne varsa ben tekrar baştan ekleyeceğim. Bunu mesela saatlikte deneyelim bu sefer. Saatlik yapmadık az önce. Saatlikte aynı anda farklı periyotlarda da deneyebilirsiniz dediğim gibi. Ne yapıyorduk? Kripto para diyorduk, sembol grubu ekleden şu çift oka basıyorduk. OK deyip çalıştır diyoruz ve Golden Cross erken uyarı başlıyor. Neydi Golden Cross? Golden Cross 200 günlük hareketli ortalamanın 50 günlük hareketli ortalamayla kesişmesiydi. 50-200'ü yukarı keserse bu Golden Cross ve önemli bir al sinyali, uzun vadeli bir al sinyali olarak değerlendirilirdi. Evet, 60 dakikalıkta çıkan coinlerimiz burada. Hepsi Binance coin'i. Evet, hiç başka farklı bir borsadan çıkmamış. Mesela beraber kontrol edelim. Bir tanesine bakalım. İlk sıradan mesela. Evet, buna baktım. Evet, burada mesela sürekli bu çıkacak. Her seferinde bakın yaptığımda bu çıkıyor. Sürekli bu tepedeki mavi çıkıyor. Çünkü biz onu ne yaptık? Kaldırmadık. Şimdi onu kaldıralım. İndikatör sil diyelim. Neyi ekleyelim? Golden Cross 50 ve 200 günlük hareketli ortalamaydı. Ben 50 ve diğerini 200 yapıyorum. Hareketli ortalamaya bastığımda hareketli ortalama indikatörlerden açıyorum. İkinci çizgiyi aktif hale getiriyorum. İkisi de basit olacak. Burada Golden Cross yapmak üzere olanları filtrelemeye çalışıyoruz. Evet, bakın 50 kırmızı, mavi, diğeri de 200. 200 yukarı kesmek üzere, Golden Cross yapmak üzere. Daha önceki Golden Cross'ta bayağı bir yükselmiş. Bu uzun vadeli bir yaklaşım. Başka bunu şimdi varsayılan olarak düzenden sağ klik, düzenden varsayılan olarak kaydet dediğinizde artık hep bu Golden Cross taramasıyla 50 ve 200 basit ortalama açılacak. Sıradan gidelim bakalım. İşte Bakın yine kırmızı maviyi kesmek üzere, Golden Cross yapmak üzere olanları ne yapıyor? Burada filtreliyoruz. Burada da şöyle uzaktan baktığımızda muhtemelen yakın olacaktır o. Belli bir yüzde yakınlıkta olması ama bu çok yatay, mesela bunu ben dikkate almazdım. Bakalım başka ne var dikkate alınabilecek? Bu bayağı yakın, bakın kesmek üzere, Golden Cross yapmak üzere. Yani bu yapanları değil de bu da anlamlı bir grafik değil. Yani çünkü yatay grafik olmaması lazım bizim için. Ne yapıyoruz? Kesmek üzere olanları bu şekilde buluyoruz. Bu nasıldı? Max dosyası yardımıyla yapmaktı. Şimdi bir de neyle yapalım? Bir de formülle, benim paylaştığım formülleri nasıl kopyalayacağız ve yeni bir sistem oluşturacağız? Onu da göstermek istiyorum. Onu da yedek hesap üzerinden göstereyim sizlere. Twitter'da Kıvanç Yedek olarak da bulabilirsiniz veya benim sabit tweetimdeki bakın buradan linkten Kıvanç Yedek'e bağlanabilirsiniz. Burada ben kendimce önemli bulduğum formülleri, taramaları, paylaşımları, anlatımları önemlilerini filtrelemeye çalışıyorum. Buraya koymaya çalışıyorum. Hani binlerce tweet arasında kaybolmasın diye. Burada da gerekli formülleri bulabilirsiniz. Mesela süper trende alttan belli bir yüzde yaklaşanlar matrix formülü diye bir soru sorulmuş bana. En son o sorulduğu için ilk onu gördüm ve onu yapalım. Buna yüzde şu bakın formülü alttan kırmak üzere, süper trendi kırmak üzere yaklaşanlar. Bunu nasıl filtreleyeceğiz? Tekrar matrix'e dönüp ne yaptım? Bu formülü, paylaştığım formülü sadece kopyaladım. Şimdi Matrix'e dönüp paste yapacağım. Evet, Matrix'e döndüm ve Explorer'ı bu sefer buradaki pencereden açalım. Yeni sistem diyorum. Yeni sistemimde ne yazacağım? Buraya sistemin ismini süper trende baş harfinde büyük yazalım. Süper trende alttan yaklaşan. Açıklama bölümünü de yazabilirsiniz. Kolonlar burada önemli değil. Kolonların anlatımını daha önceki videolarda yaptım. Biz o formülü filtreye yapıştırıyoruz sadece. Bu süper trend indikatörünün standart ayarlarıyla alttan fiyat süper trendi neredeyse kesmek üzere alttan yaklaşanlara bakıyoruz. Yani süper trend al vermek üzere %1 yakın. Bu yüzdeyi değiştirebilirsiniz. %2, 3 gibi. Bakalım çıkacak mı aynı anda? Buna tamam dediğinizde bir anda süper trende Alttan yaklaşan diye S harfinde bakın yeni bir taramanız olacak. Çalıştır diyorum. Çalıştır dediğimde yine sembol grubu çıkıyor. Bunu bir kere eklediğinizde, sadece bir kere yaptığınızda bunu ne oluyor? Artık bir daha her taramanızda, mesela süper trend tabii bu taramanızda, başka yeni bir taramada değil. Bu şekilde karşınıza çıkıyor. Biz günlük barlarda buna baktık. Aynı anda bir de saatlik barlarda da baksın. Yine sembol grubu ekle diyorum. Hem günlük hem saatlikte baksın kripto paralara. İsterseniz 4 saatlikte, isterseniz 5 dakikalıkta bile bakar. Çalıştır diyorum. Çalıştırınca ne yapacak? Süper trendi son barda kesmek üzere olanları bana işte 60 dakikalıkta ve günlükte verdi. Ne varmış? İşte az önce sushi varmış galiba. Sushi'ye bakalım. Şimdi en son ne vardı elimizde? Bakın 50-200 yapmıştık. Şimdi bunu süper trende çevirelim. Sildim. Süper trendi standart ayarlarıyla açıyorum. Biraz kalın olsun ki siz de rahatça görebilin. Evet, süper trende gelip alttan ne yapacağım şöyle? Şimdi de düzenden varsayılan olarak kaydediyorum. Artık tüm grafiklerim süper trendle açılacak. Bakın süper trendi kesmek üzere. Yani bu al vermek üzere süper trendde sattan ala dönmek üzere. Bunu filtreliyor anında Matriks size bu günlük barlarda, siz 60 dakikalık barlara bakıyorsanız 60 dakikalık barlarda mesela al vermek üzere olan kim var? Bakın süper trend burada güzel bir direnç olarak çalışmış. Yukarıya doğru şimdi kırarsa al verecek sistem. Bakalım başka bulabilecek miyiz 60 dakikalıkta? Evet, görüyorsunuz tam böyle al vermek üzere olanları, eğer süper trend indikatörünün de anlatımını bulabilirsiniz kanalımda. Gördüğünüz gibi bakın neredeyse son barda al vermek üzere. Bunları yani bana bu tarz sorular soruyorlar. Ben de ne yapmaya çalışıyorum? Cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Dediğim gibi Kıvanç yedek hesabında bunun gibi onlarca soru ve indikatörlerin alsat koşullarını rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Birçok indikatör ve formül paylaşımlarını artık ben burada yapıyorum. Diğer tarafta kayboluyor kalabalığın içinde çünkü. Ne demiştik? Biz bir şey daha söyledik. Diğerini de şimdi göstereyim. Son yolu filtrelemenin nasıl yapılıyor? İşte Google Drive hesabıma giriş yapıyoruz. Burada ben birçok indikatör de paylaşıyorum sizlerle. Dediğim gibi taramanın hazır dosyaları da var. Matriks'e Max yüklemek videosunu inceleyin kanalımda. Onu da bulabilirsiniz. Her şey aynı, sadece en son kripto parayı seçiyoruz biz hisse yerine. Ve indikatörler Matriks bölümünde benim şimdiye kadar paylaştığım neredeyse bütün indikatörler var. Ve bu indikatörlerin ben alsat formüllerini de paylaşıyorum. İndikatörü paylaşırken son zamanlarda paylaştığım bir indikatör bakalım.
Bakayım şöyle bir sıradan gözüme çarpan. Evet, mesela en son Normalized QQE diye bir indikatör paylaşmıştım. Bunu indirip bu indikatör bölümüdür. MIP, Matrix Indicator Builder. Indikatör Builder'dan alabilirsiniz sisteminize. Onun da videosu var dediğim gibi kanalda. Şimdi ben onlara detaylarla sizi boğmak istemiyorum. Ama QQE formülleri diye var bakın. Burada indikatörün formülünü de paylaşıyorum. Aynı zamanda farklı koşullarda, yani genel o indikatörle ilgili bilinen genel al-sat formüllerini de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi nasıl yapacağız peki? Kırmızı ne diyor? Yeşil renge girenler tarama formülü diyor. Ben yeşil renge girenler tarama formülünü burada kopyalıyorum. Burada sağ klik çalışmıyor. Ctrl C tuşuyla ne yapıyorum? Kopyalıyorum. Tekrar Matrix'e dönüyorum. Matrix'te şimdi yeni bir tarama yapacağım. Burada bu sefer Kahin menüsünden Explorer'dan yapalım. Yeni sistem. Yeni sistemimizin adı QQE yeşil diyorum. Yeşile dönenler. Yani burada siz açıklama bölümüne de istediğiniz verileri yazabilirsiniz. İstediğiniz açıklamayı. Buraya sadece ne yapıyorum tekrar? Formülü yapıştır diyorum. Formülü yapıştırınca karşımıza QQE'nin az önce kopyaladığım formülü QQE Normalize QQE'nin geliyor. Buna yine tamam diyorum. Ne oldu? QQE al verenler, QQE yeşile dönen. Yalnız bu normalize QQE olacaktı. NQQE diyelim ya da normalize diye yazalım, sonra karışmasın. Evet, tamam dedim. N harfinde şimdi normalized QQE'yi görüyor olmamız lazım. Evet, normalized QQE yeşile dönenler. Çalıştır dediğimde bana yine sembolleri eklememi isteyecek. Ben istersem buradan sadece 2-3 tanesini de ekleyebilirim. Yani istersem 5 tanesini 10 böyle çift, çift tıkladığınızda tıkladıklarınızı böyle ne yapıyor? Sıradan hepsini ekliyor. Buradan böyle beğendiklerinizi tıklayıp, ya mesela şimdi ben öylesine gösteriyorum, onu da göstermiş olalım. Burada ne yaptım? OK dedim. Sadece bunları taramak istiyorum ben. Çalıştır diyorum. Sadece bunlar içinden çıkmadı. Benim hani izlediğim sadece belli bir coin grubu var diyelim. Ha, ben hep bu coin grubuna yönelik tarama yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Açtığımda bakın Normalize QQE'de ben ne yaptım? Bu listeyi kaydettim. Yani ne yaptım? Normalize QQE'nin içinde sadece benim ilgilendiğim coinler var. Farklı coinlere baksın istemiyorum. Bazı coinleri çıkardım diyelim listeden. Şu an rastgele. Ben Normalize QQE'yi kopyala dediğimde kopyası Normalize QQE'ye çıkar. Bunun ismine şimdi ne olabilir? İşte süper trend al verenler deyip al verenler sonbarda deyip filtre bölümüne de onun formülünü yazarsam Sanırım Süper Trend'in kodu buydu. Varsayılan ayarlarla bu şekilde yazarsam artık bakın Süper Trend al verenlerde şimdi. Evet, Süper Trend al verenlerde sembol listesinde sadece o listeyi görürsünüz. Yani günlük, saatlik, bu size kalmış. Bir kere kaydettiğiniz listeyi bir daha bir daha böyle uğraşmazsınız. Bir kere içlerinden seçin. Böyle kopyalayın. Kopyaladıktan sonra artık hep o listeyi tarar. Yeni liste yapmaz. Hep o listeyi tarar. Kopyalayla yaparsanız. Şimdi biz olayımıza geri dönelim bunu da anlattıktan sonra. Evet, neydi? Normalize QQ'ya yeşile dönenler taraması yapacağız. Ben bu sembol listesini yine tamamı yapacağım ki az önce çıkmamıştı. Ne yapıyorum? Sembol grubu ekle. Kripto paralar. Buradan tümünü, hepsini birden ekliyorum. Tamam diyorum. Şu an günlük eklendi. Bir de saatlikte de ekleyelim. Bakalım saatlikte belki çıkacak. Belki günlükte hiç çıkmayacak. Saatlikte de koyalım. 4 saatlik. Aynı anda bir de hatta onu da göstereyim. Yani 3 tane periyotta birden de tarayalım. Bir de 4 saatlikte de yeşile dönenlere bakalım. Muhtemelen bayağı bir şey çıkacaktır. Sembol grubu tekrar ekliyorum. 4 saat seçtikten sonra tekrar kripto parayı seçiyorum. Ve tekrar OK'ye bastığımda burada günlük 60 dakikalık, 240 dakikalık tarayacak. Birden fazla çıkan coinleri ne yapacak bize? Kırmızı renk gösterecek. Yani daha farklı bir renk gösterecek. Çalıştır diyorum şimdi seçip. Çalıştırıyorum. Bakın 1083 taramayı saniyeler içinde yapıyor ve bana sonuçları gösterecek şimdi. Ben Normalize QQE indikatörünü de açtığımda videonun altına onu da paylaşırım. Normalize QQE indikatörünü açtığımda yeşile dönenleri bulmaya çalışacak. Şansımıza hepsine birden çıkan yine olmadı ama olan olsaydı kırmızı renkli görecektim. Onu söyleyebilirim. Aynı anda farklı periyotlarda çıkanlar. Mesela burada iki tane dash var ama bir tanesi muhtemelen nedir? Buradaki dash TR'ye Binance verisi. Muhtemelen USDT, bakalım hatta. Evet, bu herhalde Binance verisi. Aynı anda ne yapmış? Şimdi biz ne yapacağız? Binance'tekini bir tanesi, pardon, BTC Türk verisi, özür dilerim. Yani bir şey yazmayan BTC Türk verisi. Yine Süper Trend'i siliyorum. Normalized QQE diye bir indikatör var. Sonlarda paylaşmıştım. QQE indikatörünün biraz daha böyle renklendirilmiş hali NQQE olarak kayıtlı. Bunu da paylaşırım sizlerle. Standart ayarlarla açıyorum. Son barda bakın yeşile dönmüş. Son barda siyah yapalım arka ekranı ki rahat görebilin siz de. Şöyle.
Barları da beyaz yapalım. Tamam. Evet, son barda yeşile döndüğünü burada görebiliyoruz herhalde. Son barda yeşile dönenleri bana ne yapacak? İşte günlük, saatlik ve 240 dakikalıklarda mesela burada Chills var galiba. Yine Normalized QQE indikatörünü eğer sağ klikle varsayılan olarak kaydet derseniz bakın son barda tekrar yeşile dönmüş. Ne yapıyorum? Süper trendi siliyorum. Çünkü şu an o bana lazım değil. Düzenden varsayılan olarak kaydediyorum. Bu arada varsayılan farklı mesela indikatörleri 20 tane şablona kadar ne yapabilirsiniz? Mesela bu şablonda Trend Magic varmış. Gördüğünüz gibi. Yani farklı şablonlara ne yapabiliyoruz? Kaydedebiliyoruz. 20 tane şablon yapabiliyorsunuz. Böyle tek tek her seferinde sil kaydete gerek yok. Umarım faydalı olmuştur. Biz ne yapabiliyoruz? İstediğimiz koşullardaki tek tek grafikleri incelemektense istediğimiz koşullardaki ne yapıyoruz? Coinleri anında filtreleyebilip ona göre bizim eğer önceden bir setup'ımız varsa ve o setup hazırsa bu herhangi bir indikatörün kırılımı olabilir, düşeni kıranlar olabilir gösterdiğim şekilde, pozitif uyumsuzluk olabilir. Ben yıllar içinde birçok videoda ve Kıvanç Yedek hesabında formül paylaştım. Dilediklerinizi inceleyip bakabilirsiniz. Bitirmeden önce de son bir şey hatırlatmak istiyorum. Eğer kripto alışverişlerinizi Binance borsası üzerinden yapmak istiyorsanız Binance üyeliği bu paylaştığım videonun altında açıklamalar bölümünde de paylaşacağım linkle üye olursanız bu linkten bu referans koduyla üye olan herkese Binance borsası ömür boyu %20 komisyon indirimi tanımlanıyor. Yani en baştan %20 indirimle başlamış olacaksınız bütün işlemlerinizde. Bu linkten kaydolan yeni üyeler veya başka üyeliğiniz varsa ben de bu linkten <laughs> kaydoldum %20'yi alabilmek için, öyle söyleyeyim. Bu linkten alırsanız eski hesabıma tanımlanamadı çünkü indirim. %20 indirimle başlayabilirsiniz. Aynı zamanda BNB, Binance'in coin'i BNB kullanırsanız da ayrıca indirimi daha oluyor. Sanırım spot tarafta %25 gibi. Dediğim gibi linki videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. %20 indirimle işlem yapmak isteyen arkadaşlar bu linkten başvurabilirler.